Şimdi yine şu tartışılıyor, hangi araç? Makam aracı. Makam aracı olduğu için de meclis başkan vekili olması sıfatıyla da takdir edersiniz ki farklı işleyen bir takım güvenlik protokolleri de söz konusu. İşte bu protokoller de dikkate alınarak bu olay çok büyük bir titizlik ve hassasiyetle e, takip edildi. Yani ilgililere gerekli bilgiler yine düzenek de dahil olmak üzere söz konusu metal çubuk da dahil olmak üzere hem bilgilendirme yapıldı, hem bu olayın aydınlatılması talep edildi, hem de e, işte o düzenek kendilerine tespit edildi. Yani devletin ilgili birimlerinin bilgisi var ve kendilerinin sorumluluğunda ilerliyor bu süreç. Yine inceleme ve araştırma sürecinin kamuoyunu paniğe sürüklemeden sağlıklı bir biçimde yürümesi, toplumsal kaygıları arttırmaması, barış sürecinin hassasiyetleri dolayısıyla değerlendirmeleri yapılırken süreç boyunca hem güvenlik hem de siyasi sorumluluğun gereği olarak ilgili mercilerle de temasımız kesilmedi. Ancak şu ana kadar elimize ulaşmış, size dün yaptığımız yazılı açıklama, şu anda benim verdiğim bilgiler dışında herhangi bir bilgi yok.